Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kısa bir e, kutu açılım videosu var. Arkadaşlar arkadaşlarımın kanalı şimdi ekranda yazıyordur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an e, gördüğünüz gibi videodayız. Hemen şöyle yastayım ya, yastayım ya, yastayım. Evet. Evet. Evet şöyle Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar Brawl Stars'a giriyoruz ve arkadaşlar kutu açalım. Videolara gelmesi için like ve aboneniz artarsa buraya tarz böyle tarz videolar gelebilir hemen. Şöyle şu momizini de hemen aşağı çekelim. Arkadaşlar bayağıdır da yani video çekmiyorum. Niye acaba? Niye acaba? İlk önce kupa yolunu hemen açalım. Hemen abi kupa yolunu açacağız. Evet. Şöyle şuraya koyayım mı? He, böyle iyi şu anlık. Hatta şöyle koyayım daha doğrusu. Evet. Alalım şöyle. Ha, şöyle. Arkadaşlar biraz donuyor. Hep mobizenle çektiğim zaman böyle oluyor ya. Şöyle. Arkadaşlar Brawl Stars bekletti bizi. Bekletti. Bir daha oynayın. Bekle dedi biraz. Yani dondu. Hep mobizenle çektiğim zaman böyle oluyor acaba. Acı ya. Oo. Arkadaşlar bu arada siz ne yapıyorsunuz karantinada filan, onu yoruma yazabilirsiniz. Tabi yorumları açıksa. Açık olmasa bile öbür videolarda göstereceğim. Ve arkadaşlar video e, olmadı arkadaşlar, bazı şeylerim var benim mesela. Ondan e, yani bir video çekersem onu o yoruma yazabilirsiniz. Yani şöyle açtık bir tane. Tamam. Aldık. Devam edelim. Şöyle şunu alalım hemen. Şu Poco'ya. Şöyle savaş kutumuzu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Ve arkadaşlar ilk karakterimiz Jessie geliyor. İlk karakterimiz Jessie geliyor. Dön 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 dön. Ve kupa yolu. Şöyle paramızı alalım. Daha Brawl Pass var. Hemen şöyle Barley hemen.
Şöyle üç yazdı. Hiçbir şey vermedi. Ve arkadaşlar Brawl Pass'a geliyoruz hemen. Brawl Pass'ta mega kutuya kadar yaptım. O kadar kupa falan harcadım. Hemen şöyle büyük kutu. Yine bir şey gelmedi ya. Niye abi bir şey? Aa, mega kutu abi. altı yazdı arkadaşlar, altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Bakalım ne gelecek. Ne gelecek Elif? Arkadaşlar direkt mega kutudan altı yazıyor. Bence bir El Primo, bakın yanıp sönüyor. Basalım ve bastım. Daryl geliyor. Abi Daryl. Abi Daryl. Süper Ender. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl'ımızı hemen şöyle yükseltelim. Direkt açtık. Daryl geldi. Şuradan bakalım ne geliyor. Şöyle kırk altı ama bir şey gelmedi abi. Şöyle bir şey daha gelmedi abi ya, ben bir var ya. Yine bir şey gelmedi. Şuradan yirmi elmasımızı alıyoruz ve pardon. Abi yine bir şey gelmedi. Bu ne ya? Abi hiçbir şey gelmiyor. E, mega kutu. Arkadaşlar hemen mega kutuyu almayı unutmuşum. altı yazdı. Abi ne kadar şanslıyım. altı yazdı. altı yazıyor. beş bul. Şey iki mega kutudan altı yazdı abi. Poco. Arkadaşlar yanıp sönüyor. iki, iki kere altı yazdı. Bir tıkladım. Arkadaşlar basıyorum. Ve Rosa'mız geliyor. Rosa. Ender savaşçımız. Arkadaşlar çok iyi ya. Rosa'mız geldi arkadaşlar. Görevlerden yeni yeni şeyler geldi. Neyse. Arkadaşlar ben diyorum ki ister, bakın karakterleri çıkardık. Hemen gösterelim. Nita. Nita gücünü yükseltelim. Abi çok iyi ya.
Colt seni yükseltelim. Şaka makat öyle diyor. Arkadaşlar bugün güzel şeyler çıkardık. Arkadaşlar iki mega kutudan iki mega kutudan altı yazar mı hiç ya? Şöyle arkadaşlar Poco böyle. Şöyle arkadaşlar hemen gösteriyorum. Arkadaşlar Daryl Daryl çok iyi ya. Şöyle şuraya bir Daryl koyalım. Daryl nerede? Daryl'cım buradasın. Sonuçta bir şey daha mı geldi? Eğer Rosa Rosa'mız geldi. Arkadaşlar bu arada isterseniz bir el atmadan önce size bir şey göstereyim. Şu kulübümüz var. Yani arkadaşlar bu benim arkadaşlar bakın. Bu bizim arkadaşımız. Ee, onun da güzel karakterleri var. Böyle bakın. Bu benim. Hatta başkan benim. Zaten biliyorsunuz öbür videolardan. Heh. Bende de Crow, Shelly, bilmem ne, B, Tara. Böyle var işte. Başka abi. Bir de bu da benim kardeşimin hemen önümde. Yani Genie'si var zaten en iyisi. Yani güzel arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoda iki tane mega kutu açtık. İkisinden de altı yazdı. Arkadaşlar videomuz çok eğlenceli oldu. Ama arkadaşlar video geçmeden önce isterseniz bir el atalım. Yukarı koyayım. Daryl'ı alacağım direkt abi, Daryl. Abi ben Daryl alıp geliyorum. Arkadaşlar şu an videoda kestim. Niye gelmedim arkadaşlar? Fazla internet çekmiyor. Hemen şöyle girelim. Elif sen de Daryl yok bu arada.
Bir şey olmaz. Senin de cinin yok.
Evet arkadaşlar ben böyle videolar atmaya devam edeceğim Brawl Pass'ten filan.
Yazsana. Benim, benim cin, cin mi daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Yorumlara yazın.
Tabi cin daha iyi oğlum. Abi ben direkt niye tarıyorum anlamadım. O önüme gelmeyin bak, bende Daryl var. Daryl Daryl. Daryl sen Poco'yu alırsın herhalde, abartma o kadar da. El Primo tamam, El Primo abimiz.
Arkadaşlar burada Daryl'ın ee, nasıl desem böyle. Neyse, anlatamadım. Oyundayım, heyecanlı. Oğlum hayırdır lan? Evet arkadaşlar, sona kaldım. Video nasıl oldu Elif?
Gel.
Ultim canı çekti. Oo, öldün öldün öldün. Ölmen lazım senin ve birinciyiz. Arkadaşlar birinciyiz. Daryl'la ben çok iyi oynuyorum abi. Arkadaşlar ben bunun devamını getirmek istiyorum ya. Abi ama nasıl geldi öyle değil mi?
Hmm.
Daryl filan. Neyse arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınız. Bir sonraki videoda
Görüşürüz.
hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.